Bravo kuşlar. Bravo kediler. Bizim yavaş konuştuğumuza bakma kediler. Biz kibarlıktan önce kekeme olduk. Ondan sonra düşmanlıktan da öteye geçtik demiş. O bizim hayvan düşmanlarına neler yaptığımızı YouTube'da kibarca nasıl söyleyesek, nasıl ne etsek ne yazsak. En sonuncusunda beş yıldan kısa süre kaldı. Ne kaldı? Bizim serbestlik olayımız. Ondan önce birisinin kafasını kanattık. Ondan önce birisinin seyyar arabasını parçaladık. Ama onlardan davalık olmadık. Onların parasını verdik. Bravo kedi, anladın mı? Ama artık bilen biliyor, bilmeyen de görünce korkuyor zaten. Biz nasıl saldırıyoruz hayvan gibi. Bravo kedi, al ye. Anladın mı düşmanlarımızı nasıl saldırdığımızı bizzat biliyorlar. Bravo. Şimdi bravo kuşlar, bravo kediler. İnsanlar bize örnek alabilir, anladın mı? Biz nasıl paramızı kumarda yemedik, nasıl çoğalttık, evlere aldık. üç bin tane videoda anlattık. O senin o güldür güldür şovdaki gibi. Ha, bravo kedi. Ah. Ah. Al ye. Anladın mı? Bravo. Yani hepsinden davalık olsaydık on tane davamız olurdu ama on tane vukuatımız oldu yani. Aslında on tane fazla geçti de işte anca bir tanesinde değil de bir tanesinde de oldu. İki tanesi davalık oldu. Bir tanesinin süresi bitti. Diğerinin süresi var. Bravo kuşlar, anladın mı? Hapse girmeden intikam aldık yani. Marifet o. Bravo kuşlar, bravo kediler. Anladın mı? Hı. Sporu da, kuşları da, kedileri de millet örnek alsın diye yapıyoruz. Hı.